Bisikletim burada duruyordu. Her zaman buraya gelip bağlardım, buradan alırdım. Buradan alıp götürdüler bu şekilde. Gördüğünüz gibi buradaki güvenlik kamerasına yansıdı zaten görüntüler. Buradan da çıkıp gitmişler. Ramazan'ın ilk günü iftardan bir saat öncesinde markete gidip geldim. Bisikletim yerindeydi. Koyduğum şekilde bağlıydı. Kilitli bir şekilde duruyordu. En son pazartesi günü sabah işe giderken almak için bisikletime baktığımda yerinde değildi. Olmadığını fark ettim. Sonrasında site yönetimine müracaat ettim. Oradan sonra karakola başvurdum, ifade verdim. Gelip buradan kamera görüntülerini incelediler. Kamera görüntülerinde 3 şahsın siteyi dolandığını gördük. Diğer bütün blokları geziyorlar ve önce bir tanesi içeriye geliyor, ardından diğeri geliyor. Birkaç dakika kilidi çözmek için uğraşmışlar. Sonrasında ikisi birden, bir tanesi kilidi cebine atıyor, saklıyor. Diğeri de üstüne binip basıp gidiyor. Bu şekilde maalesef. Aslında şöyle, o bisiklet biraz da benim için manevi değere sahipti. Maddiyatından ziyade. O benim çocukluk hayalimdi. İlk bisikletimdi. İşe gidip gelmek için aldım aslında ben onu. Daha sonrasında o bende bir tutkuya dönüştü. Daha biraz daha hani yarı profesyonel binmeye çalışıyorum aslında. Bir derneğe üyeyim. Sakarya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği'ne üyeyim. Orada da insanları bisiklete binmeyi teşvik etmeye çalışıyoruz aslında. Daha temiz bir çevre için ve sağlık açısından her şeyden de önemlisi. Biz böyle bu yönde çaba sarf ederken insanların bu tarz şeyleri, hareketleri maalesef kötü etki bırakıyor. Yani ben o bisikleti bir şekilde kendimden fedakarlık ederek aldım. Almaya çalıştım. Ama insanlar böyle gelip 2 dakikanın içinde rahatlıkla alıp gidebiliyorlar yani. Bütün hayalinizi, her şeyinizi götürüyorlar yani. Benim çocukluk hayalimi 2 dakikanın içinde çalıp gittiler yani maalesef. Onlar için satacaklar, kendilerince makul bir fiyata satacaklar ama maddiyatından ziyade benim için manevi değeri de vardı yani.
Defalarca kez izledim inanın. Yüzleri de çok açık bir şekilde görünüyor. Şu anda polis memurlarımızla uğraşıyorlardır eminim. Yüzlerinden hani kimlik tespiti yapmaya çalışacaklar. İnşallah en kısa zamanda da bulunur.